Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, görüyorsunuz güzelliği. Muhteşem bir çalışma, gerçekten de çok çok güzel. Yapımı da son derece kolay. Bakın şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi her türlü projede kullanabilirsiniz. Arkadaşlarım bu şekilde incili şallar yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Çantalar yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü projede kullanabilirsiniz. Çok güzel yatak örtüleri olur bu modelden. E, renk, bu motifleri renkli renkli de yapabilirsiniz elinizde kalmış olan iplerden. Dolayısıyla gerçekten harika bir model. Şöyle tekrar bir göstermiş olayım sizlere. Ve hemen başlayalım isterseniz. Şöyle ip olarak bakın Alize Angora Gold simli bu iple çalıştım. E, ipe önce böyle inciler diziyorsunuz arkadaşlarım. Bakın ilk önce eğer incili bir çalışma yapacaksanız önce ipinize incilerinizi dizin. Daha sonra iki milimlik bir tığ kullandım bu çalışmayı yaparken. Şöyle ipimizi sabitledikten sonra beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane inci getiriyorum. Şöyle incimizi buraya tutturuyorum ve şuradan bakın şöyle bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra şu alta geliyorsunuz.
Şöyle küçük bir yuvarlak oluşturuyoruz. Şimdi dört zincir. bir, iki, üç, dört. İp aldım. Bu yuvarlağın içerisine giriyorum. Buraya bir ikili trabzan. Türkçe ikili trabzan, İngilizce double crochet. İki zincir. İp aldım. Aynı noktaya double crochet. İkili trabzan. İki zincir. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane kafes varken şuradaki boncuğu şöyle ittiriyoruz. Ve tekrar bakın iki zincir çekiyorum. Üzerine al. Şuradan şöyle geliyorum. Buraya bir ikili trabzan. Tekrar iki zincir. Şimdi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. sekiz tane olacak. sekizinci de zaten iki zincir çekip şurada bir, iki, evet, şöyle kaydırmayla bağladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz tane ikili trabzan. Buraya geliyorum. Kafesin içine kaydırmayla girdik bakın. Bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Bu şekilde. Bakın bayağı bir uzattım. Gördünüz mü? Uzun uzun. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın geliyorum. Sıkı bir şekilde bir, iki zincir.
Bu şekilde uzun bir fıstık yaptım. Şimdi buraya bir örümcek yapın. Bakın uzatarak biraz tekrar uzatarak böyle iki tane örümcek yaptık bakın. Geliyorum tekrar buraya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki. Kapattım. Şimdi tekrar örümcek yapacağız ama bunlardan kısa yapacağız. Daha bakın. Bunun yarısı kadar. Bunun yarısı kadar bakın. Bakın. Gördünüz mü? Tekrar buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Şimdi tekrar şuradaki gibi büyük yapacağız. Bak şu küçüktü, şu büyük. Bunun gibi büyük. Bir büyük, bir küçük. Bir büyük, bir küçük. Şimdi uzatıyorum. Tekrar böyle. Topluyorum. Bir, iki zincir. Sıkı bir iki zincir çekiyorum bakın. Bak büyüktü. Şimdi şöyle küçük yapacağız. Bak burada kalıyor. Gördünüz mü? Yarısı kadar bunun.
Bir, iki. Şimdi bak böyle büyük. Topladım. Bir, iki zincir. iki, üç, dört, beş, altı. Küçük yaptım bakın. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Şimdi büyük olacak. Buraya tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Şimdi bak büyük, büyük. Arada ne olacak? Küçük. Şuraya geliyorum. Bakın. Şöyle bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bunu buradan kesiyorum. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örümcekler gördünüz mü? Büyükler kare olarak köşeyi oluşturdu. Şöyle dört tane büyük köşeleri oluşturdu şöyle. Bakın. Bu şekilde bir kare oluşturduk. Şimdi tekrar yapacağım ve eklemeyi göstereceğim sizlere arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane fıstık yaptık. Ee, örümceklere bakın. Büyük, küçük, büyük, küçük. Şimdi büyüğe başlarken ekleme yapacağız. Bir tanesini yapalım örümceğimizin. Bakın. Bir tanesini yaptık. Şöyle sıkı bir zincir çekelim.
Gelelim burada şu büyük olan kısma, bakın köşeye, büyük, küçük, büyük. Büyük olan kısma giriyorum. Şöyle buradan giriyorum. Buraya getiriyorum. Çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar büyük bir örümcek yaptım. Buraya geliyorum. Fıstığımı tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki. Şimdi burada küçük bir zincir uzattım. Buraya geldim. Bakın. Burada giriyoruz. Bir zincir. Şöyle küçük bir örümceğimizi de buraya yapıyoruz. bir, iki, dört, beş, altı. Topladım. bir, iki zincir. Şimdi büyük bir örümcek yapıyorum. Bir zincir. Bak buraya geldim. Buraya getiriyorum. Bir zincir uzatıyorum. Tekrar uzun bir örümcek. Bakın boyunu uzatıyorum. Burada büyük yapmıştık. Şimdi burada küçük. Küçük örümcek.
Evet, gördünüz mü? Bu şekilde de ekledik. Bak, buralar büyük, ortası küçük. Ortaya nasıl bir şey çıkacak arkadaşlarım? Şöyle bakarsanız bakın, büyük olan örümcekler şurada küçük bir çiçek oluşturacaklar. Küçük olanlar ise burada zaten görüyorsunuz. Yani hepsi birleştiğinde bu büyük örümceklerimiz de buralarda ayrı ayrı küçük küçük çiçekler sanki oluşturmuş olacak diyelim. Böyle. Şimdi bunun eklemesini gösterdikten sonra bir de L biçiminde nasıl ekleyeceğiz onu da göstereyim ve videomuzu kapatalım. Şöyle L şeklinde eklemeyi de göstereyim. Videomuzu kapatalım isterseniz. Şöyle bakın, yine motifimizi yapıyoruz. Kaç tane? bir, iki, üç. Büyük, küçük, yine büyük de ekleyeceğiz bakın. Böyleyken sıkı bir zincir çekiyorum. Bakın şöyle gelelim. Şuradan yine köşeden tutturuyoruz. Şöyle getiriyorum bunu. Bir zincir, yine büyük yapıyorum. Buraya geliyorum. Bir, iki. Şimdi küçük. Şuraya geliyoruz. Tekrar buraya fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Şimdi bakın burada şuraya ekleyeceğiz. Şuraya. Bu küçüktü, bu büyük, büyük, küçük, büyük. Bak uzatıyorum. Bir zincir. Bak geliyorum buraya. Buraya geliyorum.
Şöyle buraya tutturdum. Bir zincir, tekrar uzattım. Tekrar buraya geliyoruz tekrar. Fıstığımızı yapıyoruz. Bir, iki. Şimdi ne yapacağım? Bak buraya ekleyeceğim. Küçük yapıyorum. Geliyorum. Şuraya ekledim. Bir zincir, tekrar küçük ve tekrar buraya fıstık. Bir, iki zincir. Şimdi buraya ekledik. Tekrar bu köşeye ekleyeceğiz. Büyük yapacağız. Buraya bir zincir, tekrar uzatıyorum ve buraya son fıstığımızı yapıyoruz. Bir, evet, buraya geliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, gördünüz mü kenar? Şuradan başladık. Şuradan başladık. Burayı, sonra buraya geldik. Sonra burayı, sonra en sonda burayı yaparak motifimizi tamamladık ve buraya ekledik. Evet, L şeklinde de, yani iki taraflı da bu şekilde yapacağız ve böyle bir görüntü karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Umarım anlaşılır olmuştur video. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.